Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel bir deney yapacağız. Ben bunu YouTube videosunda görmüştüm ve deneyeyim dedim. Çok ilginç. Ne yapacağız? Fırtına yapacağız. Çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Bir de kanalıma abone olmadıysanız, abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi geçmeden önce deneyimize ben şöyle bu püf noktası vereceğim. Bu kavanozun içine eğer bir iki fıs kolonya sıkarsanız oluyor bu arada. Bir de ben bu suyumu böyle sulu boyalarla renklendirdim. İsterseniz siz de renklendirebilirsiniz. Hoş duruyor bence. Tamam, ilk önce suyumuzu böyle koyalım. Evet, zaten biraz gerekiyor. Hemen kapatacağım bu arada. Hemen, hemen kapatmam gerekiyor. Olmuyor. O. O. Arkadaşlar çok
Biraz tehlikeli.
Ay bayılacağım. Bayağı atraksiyon yaşadık. Ay kalbim duracaktı. Beklemediğim bir şeydi bu arada. Bir de bunu kaldırması da çok zor. Etrafa sıçrıyor.
Bu bir önce short için çekerken böyle olmamıştı.
Ay çok fena. Ha, şimdi açacağım bir saniye. Ama sıçrayacak. Ben sıçrayacağım. Ay ay. Böyle de sıçrıyor arkadaşlar. Bu videom bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Diğer videomda görüşürüz.